Luna Medya ve Ratel Medya sunar.
Yılın proje ödülünü alması için B A P Medya adına sahneye Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Recai Bozkurt'u davet etmek istiyorum alkışlarınızla. Hoş geldiniz.
Herkese iyi akşamlar. Ben Malatya'dan geldim. Az konuşabilir miyim?
Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Buyurunuz. Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah. Hangisi? O bizim mi- mikro milliyetçilikte milli marşımız o bizim. Öyle mi? Memnun. Ee, ben bir, birkaç dakikanızı rica edeceğim. <clears throat> Ee, projemizi tanıtayım öncelikle. Projemiz e, Büyük Anadolu Projesi, Büyük Orta Doğu Projesi'ne misillemedir. Tanıtımımız bu kadar. Ee, on iki yılda hazırladık, yirmi yıl sürecek inşallah. Ee, sonrasında ben birkaç selam, teşekkür ve başarı dileğiyle bitireceğim.
Buyurunuz. Ayaklarınıza sağlık. Malatya'dan o kadar geldiniz. Sahne sizin.
Eyvallah, sağ olun. Ben e, her daim yanımda olan e, avukatım, abim Ömer Şengün'e teşekkür ediyorum öncelikle. Sonrasında e, aziz dostum Aydın Özarslan her daim yanımda olan yine. Sonrasında depremden beri Malatya'nın ve bütün deprem vilayetlerinin bütün acılarını e, gün yüzüne çıkaran Cahit Yılmaz kardeşime e, ve bize çok büyük destek veren Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Gürkan'a teşekkür ediyorum. Selamlarım da e, önce Çınar'a, Fidan'a, Türkmen Bey'ine, Gazze'nin yiğit mücahitlerine, Ebu Ubeyde'ye, Ebu Hamza'ya.
Ee, başarı dileğim de çok değerli bir abim, çok vaktinizi aldım kusura bakmayın.
Estağfurullah efendim.
Çok değerli abim, e, Beşiktaş Belediye Başkanı adayı kendisi de Avukat Serkan Toper abime hem teşekkür ediyorum hem de başarılarının inşallah daim olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ederim, sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Malatyalardan geldiniz. Bu saatlere kadar bizi beklediniz. Teşekkür ediyoruz efendim. Şöyle bir fotoğraf. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Bayram.
Evet efendim, sona doğru yaklaştık artık. Son beş ödülümüz kaldı.